Evet, sırada şimdi benim programım için özel çektiğim görüntüler var. İlk doğum anından itibaren doğumdan sonrası komple çektirdim. Onları bir paylaşmak istiyoruz sizle. Bu arada çok güzel yorumlar var. Allah razı olsun. Güzel yorum yapan herkesten. Arayan soran herkesten Allah razı olsun. Başta bir teşekkür etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hemen doğumdan 15 dakika sonra aradı. İyi dileklerini sundu, bebeği sordu, anneyle konuştu, Buse'yle konuştu, sağlığını sordu. Allah sizden razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ediyorum. Hem ilk doğumda hem düğünümde zaten şahidim. Hem ikinci doğumda hep böyle en başta arıyor. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ömrünüz olsun. Hep başımızda kalın inşallah. Allah sizden razı olsun. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu aradı yine. O da hayırlı olsun dileklerini iletti. Arayan, soran herkese çok çok teşekkürler. Buyurun doğum veterimiz baştan sona.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Alişan ve Buse Varol çiftinin ikinci çocukları Eliz Bebek dünyaya geldi.
Buradayım aşkım.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım?
Eliz Bebek'in doğum anından hiçbir yerde göremeyeceğiniz çok özel görüntüler hemen şimdi ekranlarınızda.
E bebeğim e e e e bebeğim e e e.
Alişan ve Buse Varol çifti ikinci çocukları Eliz'i kucağına almanın sevincini yaşadı. Evet, Eliz Bebek doğdu. Ünlü çift Eliz Bebek'e kavuştuğu anları duygusal mesajlar eşliğinde sosyal medyada paylaştı. Bu fotoğraflar kısa sürede sosyal medyanın ve magazin dünyasının gündemi haline geldi.
Kim demiş sevenler çok şey ister mi? Avuç içi kadar mutluluk yeter.
Ama şimdi sunucumuz Alişan ve eşi Buse Varol'un hiçbir yerde göremeyeceğiniz doğum öncesi heyecanına ve Eliz Bebek'in doğumundan sonraki sevincine şahit olacaksınız.
İnşallah 2 saat sonra Allah nasip ederse kucağımıza alacağız. Teşekkür ederiz. İyi dileklerde bulunan herkese. Allah herkesten razı olsun. Bir avazda çıkar aşkım.
İnşallah.
Hemen belirtelim, bu görüntüler başka yerde yok. Bu çok özel görüntüleri ilk kez Demet ve Alişan'la Sabah Sabah'ta izleyeceksiniz. Nazar boncuğunu zaten ekranın köşesine kondurmuştuk. Biz de aman nazar değmesin diyelim ve haberimize devam edelim.
Johnny, Johnny.
Yes papa.
Evet, doğum anı gelip çatmıştı. Alişan birazdan doğuma girecek olan eşi Buse Varol'dan daha heyecanlıydı.
Evet, girdik artık yavaş yavaş.
Ay.
Hayırlısıyla bir saat içinde doğum olacak.
İnşallah.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Ben biraz daha sakinim aslında. Böyle çok heyecanlı.
Ona sakinlik, bana da heyecan bastı.
Bana sakinlik çöktü, ona heyecan çöktü.
İnşallah sağlıkla doğsun da başka bir şey istemiyoruz.
Tabii tatlı bir heyecandı bu ama her heyecan telaşı da beraberinde getirir. Asansörden çıkarken ünlü çift bir şey unuttuk mu diye düşünmekten kendini alamıyordu.
Hayır, arabada değil, evde. Hemen al gel bari. Beni bırakıp.
Ve asansörden iniyorlar. Şimdi yavaş yavaş odaya geçme zamanı. Doğum için geri sayım başladı. Buse Varol'un aklı hala evde unutulan Eliz yazısında.
Anne ya şeyi unutmuşuz. Eliz yazan süsü vermemiş bir tane.
Alişan ve Buse Varol'un 2 yaşındaki ilk çocukları Burak 13 Şubat'ta dünyaya gelmişti. Buse Varol, Eliz'in doğum gününün Burak'la aynı olmasını istemiyormuş meğer.
Aynı güne denk geliyordu. 13 Şubat'tı. İkisininki de. Dedim ki ben asla aynı gün doğurmak istemem yani.
Dakikalar geçtikçe Alişan'ın heyecanı yüzünde daha çok beliriyor.
Aşkım. Heyecanlı mısın? Birazdan bu hiç olmayacak dümdüz.
Eliz. Eliz.
Bir çıkacak. Şu kadar. <laughs>
Evin küçük kızı Eliz bebek gelmeden pembe süslerle süsleniyor odası. Hem de bizzat babası Alişan tarafından.
Kimse olmayınca iş başa düştü.
Bu sırada pembe kıyafetler içinde Buse Varol da doğum öncesi son pozlarını veriyor.
Karnına bakabilirsin.
İkimiz vallahi derbiyi
Ve doğuma girecek ekip de geliyor odaya. İlk olarak anestezi uzmanı geliyor.
Rüyamda yemin ederim hep sizi gördüm biliyor musunuz?
Ya gerçekten
Gerçekten. Ama bu sefer ağlamadan gireceğim. Söz verdim kendime.
Ve doğumu yapacak doktor da odada. Doğum öncesi Buse Varol'un da morali oldukça iyi.
Ne yapıyorsun?
Bu sefer çok mutluyum. Aşırı pozitif.
Vallahi çok iyisin ha.
Alişan daha heyecanlı benden biliyor musun?
Ece gördüm, şimdi story'de gördüm, dört dönüyordu.
Bu arada Alişan ve Buse Varol çiftinin 4 çocuk istediği çıkıyor ortaya.
Seneye gene hamileyim.
Ya sen kaç çocuk istiyordun? 4 mü?
Ben 4 istiyorum.
Bebek doğmadan kime benzeyecek diye iddialaşıyor Alişan ve Buse Varol çifti.
İnşallah bana benzer. Ay, evet biraz sonra alacağız düşünsene. Aşkım biraz sonra kucağımızda olacak.
Bana benzeyecek. Esmer olacak ama yeşil gözlü olacak.
Aya benzer.
Bu annesine benzesin. Annesi gibi olsun.
Hayır, esmer olacak, yeşil gözlü.
Yanakları pembe olacak. Bence biraz saçı olacak. Rüyamda görmüştüm. Bir de yeşil gözlü olacak.
Ben sana söyleyeyim mi?
Söyle. Esmer ol.
Kapkara, bak kapkara bir şey çıkacak.
<laughs>
Ama yeşil gözlü çıkacak. Saçları da böyle şey, siyah çıkacak saçları.
Simsiyah.
Bak. <laughs> Bak görüyor musun?
Ve doğum zamanı gelip çatıyor. Buse Varol dua edip öyle giriyor ameliyathaneye.
Anne gidiyorum.
Gidiyor musun? Hadi Allah'a emanet anne.
Teşekkür ederim.
Alişan da doğuma girecek ama doğuma hazırlık sürecinde Alişan da bekleyişte. O dakikalarda heyecan katsayısı daha da artıyor.
Tamam, sana emanet. Tamam. El salla Buse.
Of! Heyecandan dizlerimi tutamıyorum. Dizlerim titriyor <laughs> çok kötü. Ay, herhalde gireceğiz içeri.
Kaç dakika?
5 dakikaya giriyoruz herhalde.
Baba kol bandı ve ameliyat kostümüyle Alişan da doğumda. Ve işte beklenen an, Eliz bebek doğuyor. İşte o anlar. Eliz bebek dünyaya geldi. Allah güle güle büyütmeyi nasip etsin. İnsanın duygu yoğunluğundan ağlamaması mümkün değil. Tıpkı baba Alişan gibi.
Buradayım aşkım.
Eliz bebek annesinin kucağına gelinceye, annesinin kokusunu duyuncaya kadar ağlıyor. Sonrasında susması başka bir mucize. 41 kere maşallah. Hoş geldin Eliz bebek. Adınla çok yaşa.
Alişan bayağı eğilmeni isteyeceğim.
Allah korusun nazarlardan, kazalardan, belalardan. Allah korusun nazarlardan.
Abi Burak sana benziyor. Kız Buse'ye benzer inşallah diyorduk. Kız da Buse'ye benziyor.
Evet ama Eliz ilk çıktığında Burak gibi çıktı biliyor musun?
Maşallah.
Burak'ın aynısı çıktı.
Gözleri renkli gibi Alişan.
Gözleri biraz renkli, evet, şanslıyız. Serap Hanım demiş ki gözüne yaş, kalbine telaş, ayağına taş demiş.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Vallahi o kadar güzel dilekler aldım ki, o kadar güzel yorumlar aldım ki çocuklarla ilgili. Allah herkesin çocuğunu bağışlasın.
Amin.
Amin.
Ama Evlatlığın hepsi güzel ama kız çocuğu bir başka.
amin.
Ya şeyi versene videoyu ya. Burak ninni okuyor şeye. Eliz'e. Eliz <laughs> tabii melekler güldürüyor onu da, bir gülüşü var Burak'a. Ay atsana onu gruba da müdürüm hemen versin.
Atayım mı onu? Şimdi böyle versem olur mu?
Ver ya.
Böyle versem olur mu? Ne olacak ki?
Oradan verme ya. Güzel yayına gitsin. Çok güzel görüntü çünkü. Ama öyle tatlı ki. Ha biraz sonra. At at.
O zaman ben bunu atayım. Tamam. Burak işte ilk tanıştığında biz şey diyorduk hani ikinci çocuk ki kıskanacak mı?
Evet.
Hep Burak'ı böyle hazırladık ama. Eliz sana hediyeler aldı. Eliz sana bir şeyler geldi. İlk ben eve gittim Burak'ı almaya.
Nasıl babacığım Eliz dedim fotoğrafını. Baba Eliz küçücük.
Ah canım. Ah canım.
<laughs>
Baba Eliz küçücük falan dedi. İlk işte ayaklarını öptü, ellerini öptü.
Canım.
O şimdi tabii onu kendisi gibi zannediyor. Biraz daha böyle haşin davranıyor falan ama hiç kıskanmadı.
Ne güzel.
İnşallah öyle devam
Yani şu anda öyle bir
Kıskanmaz alışır bir de
eder.
şey yok.
abilik olduğu
Kıskanmaz.
Bu sabah da ona ninni okumuş.
için şimdi onda.
Eliz böyle yerde yatıyor.
Ama öyle güzel ki. Eliz de gülüyor.
Ah maşallah.
Çok enteresan bir video ya.
Dur yollayayım o görüntüyü de dur.
Ya şimdi bunu izlerken hakikaten avuç içi kadar o ayaklar küçücük falan.
Ay böyle tüylerim diken diken oldu çok.
Benim kızım evet 17 yaşı bitti.
Ayşe senin de var kızın değil mi? Kaç yaşında?
Şimdi ben o hikayeyi
Maşallah.
Çok güzel maşallah.
böyle izlerken bir an kendi zamanıma gittim.
Ay 17 yaş.
Ama şimdi bugün beni bu programa kızım hazırladı mesela.
Yani
Makyajımı o yaptı.
Aa,
Hı hı.
Aa.
ne okuyor normalde?
Güzel sanatlarda resim bölümünde okuyor.
Ay ne güzel. Aa,
Moda tasarım düşünüyor üniversitede de.
Allah bağışlasın.
Elifciğimi öpüyorum buradan.
süper.
Annesinin güzel kızı.
Ay
maşallah var.
Yavrum benim, canım benim.
herkesin evladı işte.
Herkesin evladını Allah bağışlasın ama gerçekten zaman nasıl geçiyor hep söylüyorlardı.
Hadi bize bir şarkı hadi.
Şimdi bu görüntülerin üstüne bir efkarlı bir şey okumak lazım gibi düşünüyorum.
Olsun olsun oku.
Oku ne istiyorsan oku ya.
Benden Mor Salkımlı Sokak
Evet ya. Var mı?
Aa, Mor Salkım sokakta.
provamızı yaptık, olmaz
Ellerimi
Aa süper,
mı?
tut.
hemen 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 hemen.
Onu yapalım o zaman. Şimdi Türk Sanat Müziği diyor, tamam.
Hadi Fatih abiden.
Bu arada evet Fatih Kısaparmak'tan Fatih Terim hocamı da anayım.
Fatih Kısaparmak.
Fulya Terim'in çok selamı var. Ekran karşısında şu anda o da bizi seyrediyor.
Aleyküm aleyküm selamlar olsun.
Fulya ablacığım öpüyorum.
En üzüldüğüm şey kızımla ilk derbiyi kaybettim.
Olur öyle şeyler.
Neyse.
Biz kazandık. <laughs>